Le vide, tourner dans le vide, il me fait tourner dans le vide, il tourner dans le vide, tourner dans le vide, tourner dans.
Merhabalar Flört Akademi'nin çok sevgili takipçileri. Hesabın bu ilk podcast'inde sizlerle birlikteyiz. Bu podcast'te ele alacağımız konu yine bana çok sorulan efendi erkeklerle ilgili olacak. Efendi erkek nedir? Kimlere efendi erkek denilir? Ve bu efendi erkeklikten nasıl kurtulabilirsin? Biraz bunlara bakacağız. Öncelikle başlamamız gereken en temel konu. Efendi adamlar gerçekten efendi değillerdir. Evet, üzgünüm ama bu bir gerçek. Efendi adamlar genelde kadınların onları iğnelemek için kullandıkları efendi kelimesi üzerine yoğunlaşırlar. Yani bu şu demek. Friendzone olduğun birkaç hatun var, onlarla görüşüyorsun, takılıyorsun ama hatun senin koynunda Berkay için ağlıyor. Berkay için piç diyor, Berkay için kötü diyor. Berkay onun için rezalet bir insan. Tabi böylesi bir durumda efendi erkeğimiz hemen umutlanıyor. Uydu erkek olduğunun bilincinde bile olmuyor. Ne yapıyor? Berkay hakkında o da atıp tutmaya başlıyor ve kendi hemcinslerini aşağı çekmeye başlıyor. Efendi erkeklerde görülen en büyük sorunların başında da bu gelir. Efendi erkekler hemcinslerini aşağılar arkadaşlar. Hem de her alanda. Yani kendileri gibi toplumun standartlarına uygun hareket etmeyen, toplumun paradigmalarına göre şekillenmeyen her erkek onlar için potansiyel bir kötü adamdır. Efendi adamların tabii tek ayırt edici özelliği bununla da kalmaz. Efendi adamların bir diğer özelliği de efendi adamlar çatışmadan kaçarlar. Gerek ilişkilerde, gerek sevgili olduğu kişilerde, gerekse de evlilik hayatlarında, ikili insan ilişkilerinin tamamında efendi erkekler çatışmadan kaçınmak için ellerinden gelen bütün gayreti gösterirler. Kendi dünyasının hep sessiz, sakin kalması arayışındadırlar. Bunu yapabilmek için sorun çıkarabilecek ya da başkalarını üzebilecek şeyler yapmaktan kaçınırlar. Efendi adam hatalarını ve kusur olarak algılanan özelliklerini saklamak zorunda olduğuna inanır. Yani bu şu demek. Bir efendi adam var. Sevgilisinin evine gidiyor. Evinde yanlışlıkla vazoyu yere düşürüp kırıyor. Bu durumda efendi erkeğimiz durumu kabullenmeyecek, sorumluluk almaktan kaçınacak. Gelelim bir diğer efendi erkeklik özelliklerinden birine. Toksik utanç. Nedir toksik utanç? Yani şu ki efendi erkeğimiz friendzone olduğu kadınların yanlış yönlendirmeleri sonucunda şöyle bir paradoksa varır. Eğer yeterince iyi olursam beni takdir edecekler, diğer piç erkekler gibi arkamdan konuşmayacaklar. Çünkü hepinizin bildiği gibi piç diye tabir ettiğimiz erkekler toplumda genelde dışlanırlar, sevilmezler ve daha da önemlisi kadınlar bu erkekleri tercih ettikleri halde arkalarından atıp tutarlar.
Tabii bununla da sınırlı kalmıyor. Benim en sık dikkat çekmek istediğim nokta iki tür efendi adam vardır. Bunlardan bir tanesi zararsız efendi adam ki bunların çok da bir zararı yoktur. Sadece bazı kısıtlı inançları vardır. Yani kimseye bir zararları dokunmaz. Ama ikinci seçenekte bahsedeceğim, pardon, ikinci olarak bahsedeceğim efendi erkek stereotipi ise biraz daha toksik. Yani nasıl desem duygusal kontrolü olmayan, şiddete meyilli bu tarz efendi adamlar. Mesela kadın cinayetlerine baktığımızda, ülkemizin kanayan yarasına baktığımızda bu tarz erkeklere genelde psikopat, kötü çocuk, piç erkek, işte piçleri seçiyorlar falan filan derler. Halbuki hayır. Kadın cinayeti işleyen bir erkek, beyni nice guy yani efendi erkek paradigmasında kalmış bir erkektir. Çünkü öte yandan bahsettiğimiz piç erkek, daha güzel bir tabirle söylemek gerekirse kötü çocuk, bir kadın kendisini terk ettiğinde onu öldürmez ya da herhangi bir duygusal güçsüzlük göstermez. Çünkü zaten kadınlar tarafından tercih ediliyor. Yani ilişkisi bittiğinde hazırda bekleyen zaten 50 tane daha potansiyel ilişkisi mevcut. Ha tabii ülkemizde özellikle efendi erkeklerin bu denli aşağılanması, efendi erkeklerin ise ben efendi kalırım abi, hiç kimse için değişmem abi, hayatımı böyle devam ettireceğim abi diyerek kendilerini çıkarcı konumda tutmaları son derece mantıksızdır. Çünkü dediğim gibi efendi erkekler efendi insanlar değillerdir. Efendi erkekler nedir? Çıkarcı. Çıkarcılık da şöyledir. Efendi erkek evet iyilikler yapar. Ama bu iyiliklerin hiçbirini karşılıksız yapmaz. Yani sürekli bir karşılık beklentisi vardır. Hayatını gizli sözleşmelere yönelik yönetir. Yani Ayşe'ye bunu yaptım, o da bana şunu yapacak. Ayşe'ye hediye aldım, o da benimle yatacak. Veya bu şu şekilde de olabilir. Ayşe'ye hediyeler aldım, Ayşe'ye şiir yazdım, Ayşe'ye şunu yaptım, bunu yaptım, o ne yaptı, beni aldattı. Bunu dediğinizde yine bir beklenti içine girmiş olursunuz. Çünkü beklentisiz bir insan böyle bir cümle kurmaz. Eğer karşılıksız bir iyilik yaptıysan ayrılık aşamasında bunu dile getirmezsin. Şimdi sana efendi erkeklikten çıkmak için 3 tane tavsiye vereceğim. Birincisi, hiç kimseyi memnun etmek zorunda değilsin. Bak şunu şöyle düşün. Bir kadına hediyeler alarak veya ona iltifatlar ederek eğer içinden gelerek bunları yapmıyorsan, yani yapma amacın kadınla yatmak ya da onun seni onaylamasıysa efendi bir erkeksin ve ayrıyeten bu öz saygısız bir hareket.
İkincisi, toplumun veya kadınların ne dediğinin hiçbir önemi yok. Çünkü toplum çok değişkendir. Bugün yakışıklı bir erkeği ele alalım. Bu adam kendi tipini öven Reels videoları paylaşsa veya gönderiler paylaşsa o adamın yakışıklı olduğuna hiç kimse kani olmaz. Hani ne derler? Ay bu mu yakışıklı? Ya kadınlar bunu derler. Erkekler ne derler? Ben daha yakışıklıyım falan filan. O adamı yani aşağılarlar. Neden? Çünkü kendini övüyor. Yani kendini beğendiremez. Kendini övdüğü zaman. Kendini gömdüğü zaman ne olduğuna bir bakalım. Mesela tipin ortalamadır ama fotoğrafların harikadır. Bu basit bir akım değil mi? Böyle gönderilere gelen yorumları hiç fark ettin mi? Yine tipsizlikle suçluyorlar adamı. Adam zaten tipim iyi demedi ki. Yani toplumu veya kadınları asla memnun edemezsin. Bu açıdan kendi hayatına odaklanmalısın. Kendi düşüncelerine göre dünyanı şekillendirmelisin. Son olarak eklemek istediğim madde. Kötü olmak zorunda değilsin dostum. Bak, efendi erkekler iyi erkekler olmadığı gibi piç erkekler de kötü erkekler değillerdir. Piç adam nedir sana söyleyeyim mi? Sadece hayatı kendi tutkularına, kendi zevklerine, kendi hazlarına göre yaşayan adamdır. Yani ona ihtiyacından bağımsızdır. Bunu bil, buna göre hareket et. Bunlar zaten yeterli olacaktır. Hesabın bu ilk podcast'i biraz amatörce olmuş olabilir. Aralarda nefes aldığım yerler, duraksadığım yerler olmuş olabilir. Ama bu ses kaydını düzenleme olmadan bu şekilde paylaşacağım. Hesabın ilk podcast'i Efendi Erkeklik konusuna değindik. Bir sonraki podcast'ler biraz daha profesyonel olacak elbette. Ancak biraz daha böyle samimi bir hava yakalamak istedim. Hesabı takip etmeyi unutmayın. Bu arada daha bir detaylı bilgiler için PLAYBOY kitabım hala yayındadır. Lansmana özel indirimi uzattım. İndirim devam etmektedir. Kitabın içinde efendi erkeklikten çıkışa, piç erkeğin mindsetine, zihinsetine, playboy zihniyetinden kadınları anlamaya, kadınların zihin yapısına. Her şeyi senin için yazdım dostum. Ki bununla da kalmadım. Pratikte kullanabileceğin flört etme cümleleri, kadınla bağ kurabileceğin cümleler, gizem yaratma cümleleri, tavlama taktikleri 360 sayfa büyüklüğünde devasa bir eser oldu. Mağazaya göz atmanı öneririm. İndirim bitmeden bu fırsattan yararlanmanı istiyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, esen kalın.